Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, dava insanları, bugün burada Cenab-ı Mevla'nın ayeti kerimesinin tecelli ettiği yerde gıyabi cenaze namazı, Gazze'deki şehit olan, Filistin'deki şehit olan kardeşlerimiz için, mümin müminat şehitlerimiz için cenaze namazı kılmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Elhamdülillah. Öğlen namazımızı, Allah'ın emretmiş olduğu namazımızı kıldık ve o namazın peşine hep beraber abdestli bir şekilde oradaki kardeşlerimize yardımcı olmak, dua etmek, namazlarını ahirete göçenler namazlarını kılmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Allahu Teala ayet-i kerimede Allah yolunda ruhunu teslim edenlere ölüler demeyin diye buyuruyor. Onlar diridirler ama siz farkında olmazsınız buyuruyor Allahu Teala. Evet, onlar diridirler. Onlar şehit oldu, uçtu gittiler. Onlar ahirette peygamberlikten sonra en yüce olan makam şüheda, şehitlik makamına erdiler. Allahu Teala öyle buyurmuyor mu? Ve men yuti'illah ve rasul feulâke ma'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddıkîne ve şühedâi ve salihin ve hasune ulâike refîkâ. Allah'a ve Resulüne itaat edenler mahşer günü cennette peygamberlerle, şehitlerle, sıddıklarla, salihlerle beraber olacaklardır. Onlar ne güzel arkadaştır, ne güzel dostturlar diyor Cenab-ı Mevla. İşte biz bugün burada dünya duysun ki, zalimlerin yanında olan dünya duysun ki, zalimin yardımcısı olan zalimler işitsinler, duysunlar ki biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, insan olarak, halk olarak mazlumların yanındayız Allah'ın izniyle. Mağdurların yanındayız. Mağdurların yanındayız Allah'ın izniyle. Biz tarihte hiçbir zaman zalimlerin safında yer almadık. Ecdadımızdan almış olduğumuz ruhla gittiğimiz ülkelere, 6 asır 3 kıtaya aşkın gittiğimiz yerlere hep tevhidi, adaleti, hürriyeti ve muhabbeti götürdük elhamdülillah. Hiçbir zaman zalimlerin safında olmadık. Ey Batı uygarlığı, ben sana medeniyet demiyorum. Çünkü sen bir kere daha tarihte Afrika'yı sömürdüğün gibi şimdi de mazlum Gazze'li kardeşimizin, yavruların, çocukların, camilerin, kadınların yetinemedin, şimdi de hastanedeki yaralıların başına zulüm, zulüm bombalarını akıtıyorsun.
Allahu Ekber!
Bazı Müslümanlar, bazı Müslümanlar ağızlarına sahip olsunlar. Sen nasıl Müslümansın ya? Yok Gazze'de şöyle yapsaydı da, Filistin'de böyle yapsaydı da, Allah'tan kork ya. Tarih sahnesinde bir avuç olan adam gelmiş, koskoca Filistinli'yi bir avuç hale getirmiş. Senin gözün kör müdür? Görmüyor musun? Halen ileri geri konuşuyorsun. Sen nasıl Müslümansın ya? Sende hiç kalp yok mu? Sende hiç izan yok mu? Sen hadiseleri böyle mi değerlendiriyorsun?
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail!
Biz, değerli kardeşlerim, biz seferdeyiz. Şairin dediğini söylüyorum. Son söz. Şairin dediğini söylüyorum. Varsın zulüm bütün dünyayı sarsın. Varsın sevinçler de bir başka bahara kalsın. Madem ölüm bir kere gelecek, o da neden Allah için, o da neden vatan için, o da neden ilahi kelimetullah için, o da neden Gazze için, o da neden ay yıldızı bayrak için olmasın diyoruz. Dünya bilsin ki, ey Batı uygarlığı, ben medeniyet demiyorum. Bilesiniz ki siz peygamberimize küfrettiniz, hakaret ettiniz. Siz Kur'an'ı yaktınız, hakaret ettiniz. Allah'ın nurunu söndüreceğini zannettiniz. Yedhulûne fî dinillahi efvaca. İnsanlar fevç fevç senin bu yaptıklarından dolayı İslam'a giriyorlar. Sen Allah'ın nurunu söndüremezsin. Çünkü Müslümanlar seferdedirler. Biz bugün burada Ankara'da elhamdülillah seferdeyiz. Bizim seferimiz Arafat'a, Müzdelife'ye, Mina'ya, Mekke-i Mükerreme'ye, Medine-i Münevvere'ye, bizim seferimiz cennet vatan Türkiye'ye, bizim seferimiz birliğimize, dirliğimize, bizim seferimiz ilahi kelimetullah'a, bizim seferimiz Gazze'dekine, bizim seferimiz mazlumlara, bizim seferimiz Kızıl Elma'ya, bizim seferimiz semalarda dalgalanan ay yıldızı bayrağımıza. Biz seferdeyiz. Zafer Allah'a aittir. Namazı tarif edin. Namazı tarif edin. Evet.
Allah için namaza.
Allah için namaza.